Timur Soykan, Bir Gün Gazetesi. Kilerde yarım ton altın. altı Ekim iki bin yirmi beşte Türkiye'nin en büyük beş yüz sanayi kuruluşu listesinde beşinci sırada yer alan İstanbul Altın Rafinerisi A Ş'ye operasyon yapıldı. Şirketin sahibi Özcan Halaç, Genel Müdür Ayşen Esen, şirket çalışanlarından Erkam Halaç'ın aralarında bulunduğu yirmi kişi tutuklandı. İddiaya göre ithal edilen altınları Türkiye'de üretilmiş gibi gösteriyor ve ihracatı yapılmayan ürünler için döviz kazandırdığı hilesi yapılarak devlet desteği alıyorlardı. beş yüz kırk üç milyon dolarlık sahte ihracat beyan edildi. Bu yolla devlet on iki milyon dolar zarara uğratıldı. Savcılık, Özcan Halaç'ın bunun için bir suç örgütü kurduğunu ve on yedi paravan şirketle vurgun yaptığını iddia ediyor. Özcan Halaç'ın şirketteki güvenlik görevlisine bile şirket kurdurup altın ihraç etmiş gibi belge düzenleyerek devletten teşvik aldığı öne sürülüyor. Şirkette güvenlik görevlisi olan Adnan Başpınar, B S P N Demir Çelik Ticaret A Ş isimli şirket kuruyor ve bu şirket on iki milyon altı yüz otuz bir bin T L devlet desteği alıyor. İ R'ın eski çalışanı ya da çalışanı olan kişilere genellikle isimlerinin sessiz harflerinden oluşan şirketler kurdurulmuş. Faaliyet alanı olarak madencilik ve demir çelik gösterilmiş. Bu şirketlerin büyük kısmı Yeni Bosna'daki aynı adreste faaliyet gösteriyor. Bu şirketlerin hepsinin kuruluş tarihleri de birbirine çok yakın. Kuyumcu Kenti İşletme A Ş'nin yetkilisi olan Kürşat Öztürk de şüpheliler arasında. İ R yönetimiyle koordineli hareket ettiği ve paravan şirketler zincirinde haksız olarak devlet desteği alan organizasyonun bir parçası olduğu öne sürülüyor. Özcan Halaç ve diğer şüpheliler şu suçlamalar yöneltildi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Kanunu ve bunun tebliğlerine muhalefet, kamunun finansmanı ve borç yönetiminin düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet, Türk parasının kıymetini koruma hakkında kanuna muhalefet, dünyanın ikinci en büyük altın rafinerisinin sahibi olan Halaç ailesinin çok dramatik bir geçmişi var. Afyonlu ailenin babası Fazlı Halaç'tı. Ömer, Özkan, Özcan ve Özlem isimli çocukları vardı. Aileyi bir altın krallığına dönüştürecek adımları bin dokuz yüz yetmiş doğumlu Ömer Halaç attı. Ömer Halaç bin dokuz yüz doksan altı yılında kamu tarafından kurulan İstanbul Altın Rafinerisi'ni iki bin ikide devraldı.
İ A R madenden çıkarılmış, hurdadan elde edilmiş farklı formdaki altınları işliyor ve uluslararası geçerlilikteki külçe altına çeviriyor. Bunun için yurt dışında da madenler işletiyor. Ömer Halaç, iki bin sekizde Orta Afrika'daki bir madeni incelemek için gittiği iş gezisinde sıtmaya yakalandı ve henüz otuz sekiz yaşında hayatını kaybetti. İlknur Halaç'la evliydi ve üç çocukları vardı. Özkan Halaç ise iki bin on dört yılında henüz kırk iki yaşındayken kalp krizi geçirdi ve yaşamını yitirdi. Özlem Halaç'ın şirkette hissesi yoktu. Hisse savaşları. Özcan Halaç, sermaye artırımlarının yanı sıra babasına ve Özkan Halaç'a ait payları alarak şirket hisselerinin yüzde elli birine sahip oldu. İlknur Halaç'ın payları da Özcan Halaç'a geçti. Ancak İlknur Halaç, dolandırıcılık yöntemleri ve yalanlarla kandırıldıklarını iddia ederek hisseleri geri almak için dava açtı. sekiz yıl süren ve iki bin yirmi ikide sona eren davada İlknur Halaç ve çocuklarına hisseleri karşılığında yüz iki milyon lira ödenmesine karar verildi. Ancak İlknur Halaç'a bu paranın yarısından fazlası ödenmemişti. Saraydaki bağlantı. Bu süreçte İ A R ve Özcan Halaç'ın büyük sıçraması başladı. İddiaya göre sarayla çok yakın ilişkiler kurmuştu ve önü açılmış, servetine servet katmıştı. iki bin yirmi üç yılında iki yüz otuz milyar T L'lik net satışı vardı. Özcan Halaç iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı olan Metin Kıratlı adına Konya Ereğli'de okul yaptırdı. Metin Kıratlı Özel Eğitim Meslek Okulu'nun açılışına Metin Kıratlı da katılmış ve konuşma yapmıştı. Ayrıca Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Sadri Şensoy da törendeydi. Metin Kıratlı on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Anayasa Mahkemesi üyeliğine atandı. Özcan Halaç'ın saraydaki en önemli bağlantısını kaybettiği yorumları yapılmıştı. Miras dediler. Baba Fazıl Halaç, İstanbul Altın Rafinerisi'ne operasyon yapılmasından beş buçuk ay önce sekiz Mayıs iki bin yirmi beşte hayatını kaybetti. İddiaya göre Özcan Halaç, babasının çok yüklü borç senetleri olduğunu söyleyerek İlknur Halaç'ın iki çocuğunun reddi miras yapmasını sağladı. Bir kez daha Özcan Halaç'la İlknur Halaç arasında miras çekişmesi başlamıştı. İstanbul Altın Rafinerisi'ne yönelik operasyonda yirmi dört adrese baskın yapılmıştı. İstanbul Jandarma Komutanlığı'nca Fazlı Halaç'ın kız kardeşi N K'nın Florya'daki evinde de arama yapıldığı ve bu evin kilerinde beş yüz kilodan fazla altın bulunduğu iddia edildi. Halaç ailesi yaklaşık üç milyar lira değerindeki altının Fazlı Halaç'a ait olduğunu ve miras olarak kaldığını savundu. Ele geçirilen altının değerini anlamak için şu rakama bakmak faydalı olabilir. İ A R ve şirketin alt kuruluşu Gram Altın Kıymetli Madenler Rafineri Sanayi Ticaret A Ş'nin toplam mal varlığı dört milyar T L olarak görünüyor.
Evde ayrıca senetlerin bulunduğu öne sürülüyor. Operasyonun gerekçesi olarak on iki milyon dolarlık yolsuzluk bu büyük servetin yanında küçük bir miktar olarak kalıyor. Belki önümüzdeki günlerde asıl tabloyu çok daha net göreceğiz.